Herkese merhabalar. Yeni haftaya başladık ve aşırı sıcaklar devam ediyor. Hatta bağıl nem her geçen gün biraz daha arttığından bugün ve yarın haftanın en bunaltıcı günlerinden biri olacak. Şimdi o yüzden bugüne ve yarına dikkat etmek gerekiyor. İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da bağıl nem gündüz günün en sıcak saatlerinde oldukça yüksek. Şimdi bugün tüm yurtta hava güneşli ve açık ama Trakya, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Doğu Güneydoğu Anadolu'da termometreler 35'in üzerine gösteriyor. Ege'de ve Güneydoğu'da 40'ın da üzerine çıktığı noktalar mevcut. O yüzden saat 10-16 aralığı oldukça kritik ama hep söylüyoruz, bu saate de çok fazla güvenmeyin. Gölgenizi takip edin. Gölgeniz eğer boyunuzdan uzunsa rahatça güneşlenebilir, dışarıya çıkabilir, dışarıda vakit geçirebilir, spor yapabilirsiniz ama eğer gölgeniz boyunuzdan kısaysa yani aktivitelerinizi olabildiğince düşürüp temponuzu yavaşlatıp gölgeye gitmeniz, kapalı ortamları tercih etmeniz gerekiyor sağlığınız açısından. Bu durum özellikle kalp hastaları, tansiyon hastaları, yaşlılar ve çocuklar için biraz daha kritik olabilir. Öğlen güneşinden onların daha çok korunmaya ihtiyaçları var. Eğer dışarıya çıkacaksanız açık renkli, pamuklu, bol kıyafetler, geniş çeperli şapka, belki güneş gözlüğü kullanmanız, UV koruyuculu güneş gözlüğü tabii ve UV koruyuculu kremler kullanmanız sağlığınız açısından koruyucu olacaktır. Şimdi İstanbul, İzmir ve Antalya'daki özel durumdan da bahsedelim. Bağıl nemin yüksek olduğu iller bunlar. Özellikle İstanbul'da bugün %53 seviyesinde günün en sıcak saatlerinde. Tabii akşama doğru ilerledikçe akşam saatlerinde nem daha da artıyor. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. %90'lara kadar çıkıyor. Akşam daha da bunaltıcı ama günün en sıcak saatlerinde nemin %53'e çıkması ve termometrelerinde 32 dereceyi, 32-33'ü gösteriyor olması hissedilecek olan sıcaklığın 37 derece olması anlamına geliyor. Ama tabii hissedilen sıcaklık insanın sağlık durumuna, yaşına, kilosuna, cinsiyetine göre de değişen bir şey. O yüzden ve ne kadar güneşe maruz kaldığınıza göre de değişen bir şey. O yüzden kendinizi güneşe, havanın bunaltıcı sıcağına göre ayarlamanız, planlarınızı buna göre yapmanız oldukça önemli. Şimdi İstanbul'da durum bu bugün. Yarın biraz daha fena olacak. Şöyle ki termometreler yarın 32'yi gösterecek. Bugün 33, yarın 32'ye iniyor ama bugün %53 olan bağıl nem yarın %65'e çıkıyor. Bu da hissedilecek olan sıcaklığı 39'a çekiyor. Yani 40 derece hissedeceğiz neredeyse. Bu da ciddi bir Yükseklik, yani çok yüksek bir rakam ve sağlığımız açısından ciddi bir tehdit oluşturabilir. Çok bunalabiliriz. Terleyemememiz de anlamına geliyor. O yüzden çok fazla kendinizi terletecek hareketlerden kaçınmanız sağlığınız açısından ve çok fazla bunalmamak açısından önemli. Benzer tablo İzmir'de de var. İzmir bugün 36 derece ama nem %46'larda günün en sıcak saatlerinde. Dolayısıyla hissedilecek olan değer 41'lerde bugün. Yarın biraz daha geriliyor. 3-4 derecelik bir düşüş var yarın. 32'ye inecek günün en sıcak saatlerinde hissedilen termometrelerin göstereceği değer. %53'lerde bağıl nem yükseliyor ama hissedilecek olan sıcaklık 37'ye gerileyecek ve yarın haftanın ilerleyen günlerinde de 37'de hissedilen sıcaklık kalacak gibi görünüyor. Antalya bugün 39 hissediliyor. Termometreler 33'ü gösteriyor olmasına rağmen yarın 35'e inecek. Çarşamba günü de 33'lerde olacak hissedilen termometreler 30 derecedeyken, fakat Perşembe günü termometre 33'ü gösterecek ama bağıl nem %61 seviyesinde olacağı için hissedilecek olan değer yine 40'larda olacak. O yüzden şimdi mutlaka ne kadar güneşe maruz kaldığınız, sağlık durumunuz, yaşınız, kilonuz, cinsiyetiniz, bunlar da belirleyici etken hissedilen sıcaklık açısından. Yani herkes aslında aynı, bu rakamları veriyoruz hissedilen sıcaklık olarak ama ortalama bir rakam. Öyle çok da herkesin aynı hissedeceğini söyleyemeyiz. Dolayısıyla siz yine de termometrelerin gösterdiğine dikkat edin ama ne yaptığınızı da ona göre planlayın. Böyle bunaltıcı günlerde, bağıl nemin yüksek olduğu böyle günlerde güneşin aşırı sıcak etkisine ve öğle saatlerinde güneşe çok fazla maruz kalmamaya özen göstermeniz lazım. Şimdi yarın kısa süreli sağanaklar başlıyor, onu da söyleyelim. Bağıl nemdeki artışın sonu tabii ki yağmur, her seferinde olduğu gibi. Yarın Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Bilecik çevresi, Kütahya, Eskişehir ve Kahramanmaraş'ta kısa süreli gök gürültülü sağanak geçişleri var. Ve çarşamba günü Marmara, İç Ege, Göller Yöresi, İç Anadolu ve Karadeniz bölgesi sağanak yağmurlu olacak ve çarşamba günü hava serinliyor. Bu aşırı sıcak periyot çarşamba günü yerini daha serin bir havaya bırakacak. 7-8 derecelik düşüşler var ama hissedilen sıcaklığa baktığımızda yağmurla birlikte nem de azalacağı için haftanın geri kalan günlerinde bir rahatlama olacak. O yüzden çarşambaya kadar bugün ve yarın kritik, aşırı sıcak ve bağıl nemle birlikte bunaltıcı bir sıcak var. Ama çarşambadan sonra, çarşamba yağmur var, hava serinliyor. Çarşambadan sonra da Hissedilen sıcaklık termometrelerin gösterdiğiyle aşağı yukarı aynı olacak. Haftanın durumu bu. Bunaltıcı bir hafta bizi bekliyor. Yağmur da var kısa süreli ama belli noktalarda lokal de olsa şiddetli sağanakları beraberinde getirebilir. Aman dikkat diyelim, yine gök gürültülü sağanaklar var çünkü. Salı günü az önce saydığım illerde, çarşamba günü az önce saydığım bölgelerde sağanak geçişlerini göreceğiz. İstanbul'da da çarşamba yağmur var. Planları buna göre ayarlıyoruz. Havayı takip etmeye devam ediyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.